Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derin dondurucular hakkında birkaç bilgi paylaşıp Siemens'in G S otuz üç modeli olan yedi çekmeceli derin dondurucu modelini hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi derin dondurucular gıdaların uzun süreli saklanmasında ve gıdaların dondurulmasında kullanılan dolaplardır arkadaşlar. Eksi on sekiz derecenin altındaki sıcaklıklarda çalışırlar. Kullanılabilir hacimlerine göre sınıflandırılırlar. Hacim arttıkça soğutma yükü de artar ve buna bağlı olarak da enerji tüketimi de artar arkadaşlar. Üstten kapaklı sandık tipindeki modelleri ve dikey yani çekmeceli modelleri bulunur arkadaşlar. Yani derin dondurucuları sandık tip ve dikey tip olarak ikiye ayırabiliriz aslında. Sandık tipindeki derin dondurucular dikey tipteki yani çekmeceli tipteki derin donduruculara göre daha avantajlıdırlar. Bunun nedeni ısınan havanın yükselmesine bağlıdır arkadaşlar. Isınan hava yükselir. Buna şöyle örnek verecek olursam kış ayında olduğumuzu düşünelim ve soba yanan bir odada olduğumuzu düşünelim. Pencereyi açtığımızda ya da kapılardan birini açtığımızda ilk olarak ayaklarımız üşüyecektir arkadaşlar. Çünkü ısınan hava yukarıya doğru çıkacaktır ve dışarıdan gelen soğuk hava tabana yayılacağından ilk olarak bizlerin ayaklarını üşütecektir. Unutmayalım ki hava hareketi de sıcak ortamdan soğuk ortama doğru hareket edecektir. Yani ben bu dolabı açtığım zaman dışarıda bulunan sıcak hava içeride bulunan soğuk ortama doğru hareket edecektir. İşte sandık tipi derin dondurucuların avantajları buralarda ortaya çıkıyor. Üstten kapaklı oldukları için ısınan hava üst tarafa doğru hareket ediyor. Ve biz üst kapağını açtığımız zaman aşırı bir şekilde ısı kaybı yaşamıyoruz. Bundan dolayı da sandık tipi derin dondurucular dikey tipteki derin donduruculara göre daha avantajlıdır diyebiliyoruz. Dikey tipte olanlarda ise kapağımız yana doğru açıldığı için sıcak hava soğuk ortama doğru tüm yüzeylere temas edecek şekilde içeriye doğru hareket edecektir arkadaşlar. İşte burada dikey olan derin dondurucuların ısı kaybı daha fazla olacaktır. Aynı zamanda dış ortamda yani atmosferde bulunan nem yani su buharı da dolabımızın içerisine girecek ve içeride bulunan soğutmanın gerçekleştiği boruların üzerine yapışarak karlanmalara neden olacaktır. Bu tarz derin dondurucularda arkadaşlar defrost işlemi de oldukça önemlidir. Kullanıma bağlı olarak yılda iki veya üç kere defrost yapılması yani buz çözdürme işlemi yapılması gerekir arkadaşlar. Eğer cihazımızı daha uzun süreli kullanmak istiyorsak en az yılda bir kere kullanıma bağlı olarak, yani bunu nereden anlayacağız? İçeride bulunan karlanmaya göre bu buz çözdürme işlemini cihazı kapatıp yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hep beraber Siemens G S otuz üç modellerinden yedi çekmeceli olan modeli inceleyelim arkadaşlar.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siemens'in oldukça kaliteli bir malzeme yapısına sahip olduğunu söylemeliyim ve şık bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında bazı teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Enerji etiketi sınıflandırmasında E sınıfı, yani eski etiket sistemine göre düşünürsek A artı artı yani A plus plus etiket sınıfına sahiptir arkadaşlar. Yıllık enerji tüketimi iki yüz on kilowatt olarak karşımıza çıkıyor. Bunun oldukça düşük bir rakam olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cihazımızın net hacmi arkadaşlar iki yüz otuz bir litrelik bir iç hacme sahip. iki yüz otuz bir litre bu cihazımıza biz malzeme koyabiliyoruz. İçerisi de yani oldukça geniş bir yapıya sahip. Ses seviyesi kırk iki desibel. Elektrik kesintisinde on bir saat saklama süresi olduğunu da söylemek istiyorum. yirmi dört saatlik dondurma kapasitesi de on altı kilogram olarak belirtilmiştir arkadaşlar. Yani ben bu cihazımın içerisine bir günde on altı kilogram bir ürün koyduğum zaman rahatlıkla soğutacağı anlamına geliyor. Şimdi biraz cihazın çalıştırılmasından ve üst kısımda bulunan kontrol panelinden bahsetmek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar cihazın bazı tuşları bulunuyor. Cihazın yönetimini bu tuşlardan yapıyoruz. Şuradaki tuşundan başlamak istiyorum. Bakın bu tuşundan cihazın açma kapama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bu özellik güzel bir özellik arkadaşlar. Çünkü diğer modellerde böyle bir tuş bulunmuyor ve cihazın sadece fişini çekerek açma kapama işlemini yapabiliyoruz. Ama bu cihazda şuraya basıp mesela defrost işlemi yani buz çözdürme işlemini yapacağımız zaman geliyoruz buraya basıyoruz, cihazı kapatıyoruz. Şu tarafta görmüş olduğunuz gibi dereceler bulunuyor ve şurada süper diye bir uyarımız bulunuyor arkadaşlar. Burada dereceler eksi on altı, eksi on sekiz, eksi yirmi, eksi yirmi iki, eksi yirmi altı diye gidiyor. Şurada bulunan tuş ise arkadaşlar şu anda kapak açık olduğu için bakın uyarı verdi. Uyarıyı duyuyorsunuz sanırım. Bu uyarıyı kapatmak için arkadaşlar şurada da bir tane tuşumuz bulunuyor. Buna bir tane bastığım zaman gördüğünüz gibi uyarı sesini kesti arkadaşlar. Bu tuş da bunun için bulunuyor. Aynı zamanda buradan başka işlemleri de yapabiliyoruz. Ne gibi işlemler yapabiliyoruz arkadaşlar buradan? Bakın bu tuşla beraber cihazın hangi derecelerde çalışması gerektiğini cihaza söyleyebiliyoruz. Mesela bakın arkadaşlar şu anda eksi on sekiz derecede bir tane basacağım. Gördüğünüz gibi eksi on altı oldu. Bir daha bastım, süpere geldi. Bir de bir daha bastım. Eksi yirmi altı, eksi yirmi iki, eksi yirmi diye ilerliyor. Kış aylarında arkadaşlar eksi on sekiz derecede kullanmanızı tavsiye ederim. Yaz aylarında ise bunu eksi yirmi derecelere alırsak bu bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şurada bulunan süper soğutma modu arkadaşlar. Buraya getirdiğim zaman cihaz şurada ayarladığım derecelerin hepsini unutuyor. Cihaz termostatını devre dışı bırakıyor ve tüm performansıyla soğutma yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın bu modu sürekli olarak açık unutursanız cihaz içerinin sıcaklığına bakmaksızın sürekli soğutma yapacaktır. Ve e, bu içeri kısımlarını aşırı şekilde soğutacaktır arkadaşlar. Bu da bizim içerideki ürünlerimizi bozacaktır. O yüzden bu moda kesinlikle yedi sekiz saatten fazla bırakmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda olabilir. İçeriye çok fazla malzeme koyduğumuzda olabilir. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı soğutma yapacaktır. Arkadaşlar cihaz bu şekilde bakın. Şu üstte bir adet kapaklı bölmesi var. Hemen altında bir kapaklı bölmesi daha var. Gördüğünüz gibi çalışan bir cihaz. Alt kısımları ise şu şekilde bakın. Çekmecelere sahip. Çekmece boyutları gayet yeterli. yedi tane bölmemiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Üstteki iki tanesi kapaklı demiştik. Alttakiler de arkadaşlar beş tane çekmecemiz bulunuyor ve tak çıkar olarak kullanabiliyoruz bunları. Yani diğer modellerde olduğu gibi beş tane çekmecemiz bulunuyor. Bu çekmecelerin bir, iki ve üç tanesi aynı boyutlarda. Şu ortada bulunan Big Box dediğimiz, yani büyük kutu dediğimiz derinliği ve yüksekliği yüksek olan bir çekmecesi bulunuyor. En altta bulunan çekmecemiz ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yarı yarıya, yani diğer modellerde de olduğu gibi bu cihazın arkasında bulunan motor bölümünün olduğu için en altta bulunan çekmeceler genellikle bu tarz derin dondurucularda hepsinde yarı yarıya küçültülmüş şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Çekmece boyutlarının oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kullanıma göre bunlar değişebilir. Şu gördüğümüz Big Box çekmecesinin de oldukça kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Burada genellikle arkadaşlar kemikli gıdaları, et, etleri falan buralarda depolayabiliyorsunuz. Genellikle bu şekilde tavsiye ediliyor. Şu bölmeye sığmayan, yüksek olan bir şey koyacağımız zaman içerisine şu Big Box bölümünü de kullanmamız bize kolaylık sağlayabiliyor. Evet arkadaşlar, cihazımız genel olarak bu şekilde. Videonun başında da bahsettiğim gibi defrost işleminden bahsetmiştim. Yani bu buzlanmaların çözdürmemiz için arkadaşlar bu cihazda güzel bir detay düşünülmüş. Biz bunu senede bir kez kapatacağımız için içerisindeki buzlar çözülecektir. Şu şekilde bir detay düşünülmüş arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bir yere bir kapak konmuş ve cihazın içerisindeki buzlar eridiği zaman alt kısma akıyor. Şu bölmeden şuraya bir kap koyduğumuz zaman akan damlacıklar şurada, şuradan kabımıza boşalıyor arkadaşlar. Bu da güzel düşünülmüş bir detay olduğunu söylemeliyim. Şimdi cihazımızın arka kısmına da biraz bakalım. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bunun da daha önce çektiğim videoda da bunun, bununla ilgili de birkaç tane soru gelmişti. Arkadaşlar statik derin dondurucularda genellikle bu arka kondenser kısmımız açıkta oluyor. No frost'larda genellikle içe gömmeli oluyor arkadaşlar. Burada motor bloğumuz var. Şurada kompresörümüz, röle termik grubu. Şurada dryer'imiz bulunuyor. Kılcal borumuz gördüğünüz gibi. Buralarda soğutma malzemelerimiz yer alıyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu bölümde kapasitörümüz, kalkış kapasitörümüz yer alıyor. Cihazın motoru genel olarak bu şekilde arkadaşlar. R altı yüz gazımız kullanılmış bu derin dondurucumuzda da. Genellikle arkadaşlar bu derin dondurucularda, buzdolaplarında şu anda R altı yüz gazı kullanılıyor. Gördüğünüz gibi arka kısmı da bu şekilde klasik bir yapıya sahip bir derin dondurucu arkadaşlar. Bu ayrıntıyı da çoğu kullanıcının bildiğini düşünmüyorum. Şu şekilde Cihazımızı aldığımız zaman cihazın kitapçığının olduğu bir poşet bulunuyor. Bu poşeti açtığımız zaman arkadaşlar içerisinde iki tane malzememiz, aparatımız bulunuyor arkadaşlar. Bu da çok güzel düşünülmüş bir detay arkadaşlar. Şurada bulunan yerlere girerek arka kısmına, yani duvara dayanırken cihazın şu bölmelerine zarar gelmemesi için şöyle bir malzeme düşünülmüş. Şurada bulunan yatağına şu şekilde takıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki taraf içinde adamlar düşünmüş. Cihazımız iç kısımdan aldığı sıcaklığı, iç kısımdan aldığı ısıyı bu kondanser üzerinden dışarıya atarak soğutmayı gerçekleştiriyor. Biz şimdi bu buzdolabımızı duvara sıfır bir şekilde dayadığımız zaman bu ısı transferini engelleyecektir arkadaşlar. Yani bu aparatlar hem cihazımızın çalışmasına fayda sağlıyor, cihazımızı duvara sıfır bir şekilde dayamamıza engel oluyor, hem de gelebilecek darbelere karşı bu cihazımızı korumuş oluyor arkadaşlar. Derin dondurucuların satışının oldukça fazla olduğu şu dönemlerde umarım bu video sizin de işinize yaramıştır. Sormak istediğiniz bir şey olduğunda yorumlar bölümünde bana sorularınızı iletebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalını sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.